Vay be, ev ne kadar güzelmiş. Teyzem nerede? Hayatım, mutfaktayım. Geliyorum. Ah, hoş geldin hayatım. Hoş bulduk teyze. Çok hoşuma gitti ev. <laughs> Sen daha sürpriz yanını görmedin. Kendi odana koş git bak. İnşallah beğenirsin. Çok özendik valla. Desenli desenli şeyler bulduk. Uuu, çok heyecanlandım şimdi teyze. Desenli mi? Yani ilk duvar kağıdını desenli yapacaktık. Sonra vazgeçtik tabii, sade yaptık. İyi yapmışsın teyze. Lise olunca yani biraz saçma oluyor. Her neyse. <laughs> Odan ne tarafta? Hayatım üst katta odan. Tamam, bay bay. Kolay gelsin teyze. Sağ ol hayatım, sağ ol. Wow. Burası benim odam mı? Gerçekten çok güzelmiş. Yeni bilgisayar mı? Oh, harika. Yatağım çok pufidik. Buraya bayıldım. Hayatım? Teyze? Odanı beğendin mi? Beğenmek ne kelime, bayıldım. Harika, <laughs> çok sevindim. Kapının önünde çantanı unutmuşsun. Aa, teşekkürler teyze. <laughs> Ha? Kim mesaj gönderdi acaba? Merhaba minikler, ben Jessica. Bu bir toplu mesajdır. Yarın okul çıkışı evimde büyük bir parti olacak. Hepiniz davetlisiniz. İlginç. Gece partisi. <laughs> Bayılırım. Gönder. Ve gönder.
Hayatım yemeği. Teyze ben yemek yemeyeceğim. Aç değilim. Yemek yiyip geldim. Sadece belki bir dondurma falan atıştırırım. Hayatım neli getireyim? Neli istiyorsan teyze. Tamam. Harika. Oley, yarınki parti için çok heyecanlıyım. Hayatım bir tane dondurma buldum. Harika. Teşekkürler teyze. İyi geceler. İyi geceler. <laughs> Işığı kapayım. Harika. Şu fotoğrafı da beğeneyim bari. <laughs> Çok uykum geldi. Yatsam artık iyi olacak. Bir kez de kapatayım. Ah, alarm sus. Sus sus. Ah, çok uykum var. Tamamdır. Çıkabilirim. Kanka çok güzeldi bugün yemek. Aynen ya. Pizza yapmışlar. İnanılmaz. Aynen. <gasps> Bu arada bu yeni adam. <gasps> İnanamıyorum. Oha oha oha. <laughs> Burası cennet gibi. Kanka harika olduk. Aynen, bir de saçları yaptık mı? Tamamdır.
Ne giyiyorsun? Aa, bilmem. Ben şunu getirdim. Çok güzel görünüyor. Harika. <laughs> Hadi ben kaçtım, giyiyorum şunu içeride. Tamam, ben ne giysem acaba? Kanka ben bu elbisenin içine girmekte biraz güçlük çektim. Aynı şekilde şu eteğe ben de. Çok bol. Bence bunu sen giy. Bunu da sen. Harika. <laughs> Harika görünüyoruz. Hadi.
İkiniz de benim için bu partinin ne kadar önemli bir şey olduğunu bilmiyorsunuz. Yani demek istediğim, ben bu partiyi sadece sabotaj için ayarladım. Siz eğlenirsiniz diye ayarlamadım. Bunu da bilin yani. O küçük afacan gelecek ve <laughs> işini bitireceğiz. Neden onunla bu kadar kavga ediyorsun? Sana hiçbir şey yapmadı ki. Daha ne yapabilir? Sevgilimi çaldı resmen.
Sevgilimi benden çalmaya çalışıyor.
Telefon ve fotoğraf makineleri hazır değil mi? Hı hı. Evet. O küçük Lindsay denen küçük kedi artık bizden biri olacak. Ona iyi davranın. Sonunda onu yalnız bırakacağım bütün arkadaşları tarafından. <laughs> Hadi. Az sonra DJ gelir. Beklerim biraz. Tamam. Harika. Her şey hazır olduğuna göre güvenlik kapıları açın. Buralar doldu da hala Emma ve Lena yok. Ve ayrıca Jake ve Jason da yok. İlginç. Ha? İşte erkekler geldi. <laughs> İyiyim. Ay nasıl, ne düşünüyorsun elbisem hakkında? Babam Mısır'dan getirmiş. Evet, <laughs> güzelmiş. Ben sizi yalnız bırakayım en iyisi.
Ne oldu? Bir problem mi var? Beğenmedin mi yoksa makyajımı filan? Yo yo, gayet güzel. Aa, ne haber kanka? <laughs> Hı? Boşluğa el sallıyor. Ne oldu? Hiçbir şey. Onu kızdırmış. İşte Lindsay geldi. Hadi kızlar. Ne oldu? Bir problem mi var? Var. Kamera nerede? Ha? Burada işte. Tamam. Sen şu tavşanın arkasına falan geç. Ben gidiyorum konuşmaya. Videoya başlatmayı unutma. Tamamdır. Oo, selam Lindsay. Ha, selam. Oo, <laughs> Emma ile Lena'ya bakıyor olmalısın. Evet. Onlar gelmedi hayatım. Yani aslında ben duydum da. Dün gece seni ekip Lena'nın evinde buluşmuşlar. Ha? Beni ekmezler. Öyle bir şey yapmazlar. Evet, öyle yapmışlar. Hatta Lena'nın o büyük evinde makyaj yapmışlar. Hatta elbiseleri falan değişmişler. Hayır, böyle bir şey yapmazlar. Ben eminim. Gelince göreceksin. Seni sevmiyor Emma. Yani bu net açık. Lena'yı seviyordu. Lena da işte okula yeni geldi. Sonra seni unuttular. Böyle bir şey yapmazlar. Bence sen abartıyorsun. Emin ol ki bunu yaptılar. Ben olsam bunu ona söylerdim ve Emma ile bir daha konuşmazdım. Çünkü sabotaj yapıyorlar gerçekten. Senden nefret ediyorlar. İstiyorsan bizim grubumuza gel. Sana yeni bir yer açabiliriz. Hem bizim gibi popüler olursun. Bütün herkes seni seyreder. Bütün profillerinde çok takipçi falan olur. Bizim gibi güzel olursun. Seni bizim özel kuaförümüze götürürüz. Çok güzel bir kız yaparız. Zaten güzelsin. Gerçekten mi? Evet. O yüzden bence bizim grubumuza gel. Bizim kızlar da sever seni. Haklısın. Emma beni sevmiyor. O, boş ver. Sen Emma'dan daha güzelsin. Aslında sen Emma'dan daha iyi arkadaşlık